Şu şekilde robolu yeleğimizi bitirdim ben. Ee, şurada kol kısmını diktim. Buradaki kol kısmını beraber dikelim istedim. Şu şekilde. İğnemizi, ipimizi geçirdim. İki tarafa aynı, iki ucu aynı, aynı anda getirip şöyle karşılıklı ip alıyorum. Şuradaki çıkıntı var. O çıkıntılar mesela ördüğümüz çıkıntılardan alarak karşı tarafta da aynı şekilde karşılıklı olarak bu şekilde dikiyoruz. Bu şekilde. Sonra iğnemi buradan geçirip baş taraftan çıkıyorum. Şuradaki iple beraber bunu düğümleyip şu şekilde bunu sonra tığ ile beraber şu arkadan kaybediyorum. Dikimi de bu şekilde. Şimdi ön işlemesine başlayacağız. Ön işlemesi için bu yelekte ben e, lacivertle kırmızıyı yap, yani kırmızıyı düşünüyorum. Robomu bitirdim. Bu şekilde. Bir kenarın işlemesini yaptım. Diğer kenarın işlemesini beraber yapacağız. Yeleğimiz bu şekilde. Şu bir sıra işleme için, lacivert işleme için bir metreye yakın e, ip yeterli. Yani iki tane bir metre lacivert, iki tane bir metre kırmızı ip kullanacağız. İğneye lacivert ipimi taktım. Şu şekilde şuradan üstten aşağıya inen şu örgüler, düz örgüleri sayarak on birinci ilmeğe V şeklimizi yapmaya başlayacağız.
Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birinci ilmeğimize V şeklimizi yapmaya başlayacağız. Şu şekilde tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şu on birinciye V şeklimizi yapmaya başlayacağız. İğnemizi buradan çıkartıyoruz. Şu birinci hemen üstündeki birinci boşluktan değil de şu ikinci boşluktan karşılıklı olarak iğnemizi çıkartıyoruz. Ve V'mizin bir şekli oluşmuş oldu. İlk çıkmış olduğumuz yerden geri dönüyoruz batarak. Şu şekilde. Burada isterseniz bunu sabitleyebilirsiniz. İsterseniz diğer şuradaki örneği yaparken ikisini birleştirebilirsiniz. Ben bir e, diğer lacivert yaparken birleştireceğim. Şimdi ikinci V'mizi oluştururken hemen yanının hemen yanındaki boşluktan şu şekilde iğnemi çıkartıyorum. Tekrar üstündeki birinci boşluk değil de şu ikinci boşluktan karşılıklı olarak çıkartıyorum ipimi. Tekrar ilk battığım noktadan çıkıp tekrar yandaki boşluktan çıkıyorum. Bu şekilde V'lerimiz oluşuyor. Her şeyi uyarlayabilirsiniz örgülerde. Bu şekilde on bir tane, şuraya kadar on bir tane olacak şekilde V'lerimizi yapıyoruz. Tekrar yandan çıkıyorum. Hemen üstündeki ikinci boşluktan karşılıklı olarak çıkartıyorum ipimi. Tekrar ilk battığım yerden yan tarafa iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde İplerimizi sıkı yapınca çok kötü duruyor. O yüzden bol bol çekerseniz, yani şunu fazla çekmeyip biraz bol bırakırsanız daha güzel görünüyor V'ler. Şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on birinci yapıyorum. on birinci yaptıktan sonra hemen sol tarafa, hemen sol taraftaki boşluktan iğnemi çıkartıyorum ve sol tarafa doğru V'lerimizi yapacağız. Hemen yanındaki şu boşluktan iğnemi çıkartıyorum. Hemen birinci boşluktan değil, şu ikinci boşluktan karşılıklı olarak iğnemizi çıkartıyoruz. Bu şekilde V'lerimiz oluşuyor. Bu şekilde. Evet, yukarıya kadar V'lerimi kol kısmına kadar geldim. Şu şekilde. Burada şimdi ipimi sabitley-, sabitleyeceğim.
Şimdi ikinci lacivertimizi yapacağız. Şu şekilde iğneme tekrar lacivert ipimi aldım. Hemen ilk yaptığımızın yan kenarından şuradan şu şekilde iğnemi çıkartıyorum. Yine aynı birinci boşluktan değil ikinci boşluktan ipimi çıkartıp ilk battığım yerden tekrar iğnemi batırıp yan taraftan çıkıyoruz ve V'lerimiz oluşuyor. Bu şekilde. Tekrar şurada üstteki ikinci boşluktan iğnemi çıkartıyorum. Tekrar ilk batmış olduğum yerden çıkıp yan boşluktan çıkartıp bu şekilde V'lerimiz oluşuyor. Şimdi burada şuradaki ipimizi sabitleyebiliriz. Karşılıklı iki iple beraber. Şimdi burası da yine on bir tane olana kadar V şeklimizi yapıyoruz. on birinciyi yapıyorum şu anda. Hemen yanın bir üstünden, sağ tarafının hemen bir üstünden ipimi çıkartıp sağa doğru V'lerimi oluşturuyorum. Evet, sağ V'lerimizi oluşturuyoruz. Şurada, e, şurada şunu atlıyoruz. Hemen onun hemen yan tarafındaki boşluktan iğnemi çıkartıyorum. Şu şekilde buradan şuraya kadar devam ediyorum. Yani şuradaki V'yi atlıyoruz.
Şuraya geldiğimizde buradan tekrar sol tarafa devam edeceğiz. Evet, şuraya geldiğimizde lacivertimizi yaptım. Tekrar yukarıya doğru e, işlememi yaptım. Şimdi kırmızı işlememizi yapacağız. Şu kırmızı işlememizi yapacağız. İğneme kırmızı ipimi taktım. Şuradaki köşeden iğnemi çıkartıyorum. Yani şunun hizasındaki köşeden iğnemi çıkarttım. Tekrar birinci boşluktan değil ikinci boşluktan iğnemi çıkartıyorum. İlk çıkmış olduğum yerden geri batırıyorum iğnemi. İlk kırmızı V'miz oluştu. Şurada ipimizi sabitleyelim. Hemen yanından iğnemi çıkartıp hemen üstünden karşılıklı iğnemi çıkartıyorum. Tekrar yanından şöyle V'lerimiz oluşuyor. Birinci boşluk değil, ikinci boşluktan iğnemi çıkartıyorum. Çıkmış olduğum yerden, ilk çıkmış olduğum yerden tekrar geri batıp hemen yanındaki boşluktan, yanındaki ilmeğin boşluğundan iğnemi çıkartıp V'lerimizi oluşturuyoruz. Burada beş tane yapıyoruz. Şurada iki, dört, beşinci yapıyorum şu anda. Şuradaki V'mizi, lacivert V'mizi atlıyoruz. Hemen onun yanından iğnemizi çıkartıyoruz. Bu şekilde kırmızı V'lerimiz oluşuyor.
Bunu şurada, yani şunun hizasına gelene kadar kırmızı V'lerimizi yapıyoruz. Şuraya geldiğimizde de şuradaki V'mizi atlayıp tekrar kırmızı V'leri yapıyoruz. Şu şekilde kırmızı V'lerimiz şuradan yukarıya geldim. Şurada iki, dört, beş tane V'mizi yaptım. beş tane V'mizi yaptıktan sonra sağ tarafa doğru V'lerimizi yapmaya başladım. Şurada lacivert V'mizi atlıyoruz. Hemen yanından iğnemizi çıkartıp şu şekilde V'lerimizi tekrar şöyle yapıyoruz. İkinci kırmızı, ikinci kırmızımıza geçeceğiz. Bu şekilde birinci kırmızı, kırmızıyı yapıp bitirdim ben. Şurada da ipimi sabitledim. Şimdi ikinci kırmızımıza şuradan yukarıya başlayacağız. Şuradan şu lacivertin olduğu e, düz ilmeğimizi değil de onun yanındakinden e, on tane sayıp onuncuya yapacağız. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onuncu düz örgümüze aşağıya doğru inen şu çubuk şeklindeki düz örgülerimizin onuncusuna kırmızı ipimizi alıyoruz. Tekrar sayalım, yanlış olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam onuncudan, onuncunun ortasından kırmızı ipime geçirdim. Şu birinci ilmeden değil ikincisinden çıkıyorduk. Tekrardan ilk çıktığımız yerden geri dönüyoruz. Ve burada ipimizi sabitleyelim. Hemen yanındaki boşluktan iğnemizi çıkartıyoruz ve V'lerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Hemen yukarısındaki boşluktan karşılıklı olarak çıktım. İlk çıktığım yerden geri dönüp hemen yanından iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde V'lerimiz oluşuyor. Ve bu son sıramız işlemede kırmızıyla olan.
Burada da iki, dört, beşinciyi yaptım. altıncıyı yapmadan hemen altıncı laciverte denk geldiği için hemen lacivertin şu hemen yanındaki boşluktan çıkıyorum. Ve buradaki kırmızılar oluşturmaya başlıyorum. Hemen yanındaki boşluktan şu şekilde iğnemi çıkartıyorum. Burada da yine aynı şekilde şu kırmızıya denk geldiği için hemen şuradaki şuradaki kırmızının hemen yanının bir üstü oluyor. Hemen yanı değil de yanının bir üstündeki boşluktan hemen çıkıyorum. Bu şekilde V'lerimiz oluşuyor. Şuraya kadar V'lerimizi yapalım. Şuraya kadar V'lerimizi yaptık. iki, dört, beş tane V'mizi yaptıktan sonra tekrar sol tarafa döndük. Sol tarafa V'lerimizi oluşturduk. Burada da şuradaki laciverde atlayıp şuradan yukarıya şuraya kadar kırmızıyla V'lerimizi yapacağız. Şuradaki şurada denk gelen V'yi de atlayıp şuraya V'mizi yapıp tekrar devam edeceğiz. Bu şekilde bitiriyoruz. Şu şekilde yeleğimizi bitirdim. Şuradan yukarıya gelip en son burada bitirip ipimi de sabitledim. Bu şekilde ekose modeli bitirmiş olduk, işlemiş olduk. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Ben bir de patiğini yaptım. Şu şekilde kırmızıyla onu da işledim. Kırmızı ve lacivert. Diğer videomda da patiğini paylaşacağım sizlerle. Yeleği ören bayanlara kolay gelsin diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.